Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlere Xbox 360 nasıl yapıldığını göstereceğim. Öncelikle giriyorsunuz Google'a ve burayı üstüne işte bunu yazıyorsunuz. Ve ona tıklıyorsunuz. İşte böyle bir site indiriyorsunuz ve buna bastırıyorsunuz. Buradan nereye isterseniz atabilirsiniz. İndirdiğine işte böyle bir şey. Giriyorsunuz buna ve bunun üstüne tıklıyorsunuz ve buradan nereye isterseniz gönderebiliyorsunuz. Ben de gönderdik. İşte ve oraya girdiğinde burada serial yazıyor. Ona tıklıyorsunuz ve burada birkaç sayı, onu kopyalarsınız. Ve Xbox 360 emulatöre giriyorsunuz. Burayı serial number oraya giriyorsunuz ve yapıştırıyorsunuz. Start Xbox 360 emulator başlatıyorsunuz. Ve burası büyük küçük ekran büyük. Burası joystick, burası klaviatura. Klaviatura. Burada ekranın büyüklüğü ne kadar sanıyorum öyle. Ve burada browser BIOS nereye attığınız yere giriyorsunuz. Ve işte BIOS, işte birincisine BIOS, ona basıyorsunuz. Ve burayı hangi ekranı indirdiyseniz onun şeyine tıklıyorsunuz. Ve oyun Start Game yaptığına oyun başlıyor.